Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber oyundaki en ilginç bug'ları deneyeceğiz arkadaşlar. Bedava e, eski oyunda olmayan kostümleri deneme bug'ından olsun. E, savaş topunda top alamama bug'ı falan da var. Yani çoğu arkadaşınızın silinmesi gibi bug'lar da var. Onları da yapacağız. Ama arkadaşlar e, bunun gibi videolar istiyorsanız e, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk önce arkadaşlar kostüm satın alma ile ilgili bir tane bug'a gireceğim. İlk önce arkadaşlar e, buradan oluyor mu tam test etmedim ama garanti olsun diye kaldırılmamışsa buradan yapacağım. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bu arada benim Mortis neden sıfır kupa diye sormayın. Bu yan hesabım ve bir tane e, kupa kaçışı modunda yapmıştım. Bu hesapta streak kasacaktım. Bu yüzden yapmıştım. Şimdi arkadaşlar buradan kostüme tıklıyoruz. Bir mücevherim var ama bunu almayacağım. İlk önce arkadaşlar buradan Mortis'in üstüne tıklıyoruz. Sonra koleksiyonu gör diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan bu şekilde satın aldım kostüm arkadaşlar. Şimdi hızlıca kostümümüz gelsin. Şu şekilde devam diyorum arkadaşlar. Sonra şu yukarıda geri tuşuna bastığımda bir daha basacağım. Burada arkadaşlar ikisine de tıklasanız da hiçbir şey olmuyor. Görüyorsunuz şu an. Bu teklifi alamazsın. Bu teklifteki bir veya birden fazlayı zaten sahipsin diyor arkadaşlar. Yani bu şekilde garip bir bug yani, bilmiyorum neden böyle bir bug olduğunu. Yani arkadaşlarınızı bu bug'la falan trolleyebilirsiniz. Cidden güzel trollenmesi iyi bir bug. Şöyle Gala Mortis'imizi de seçelim. Sıradaki bug için arkadaşlar hemen kendi hesabıma gireceğim. Bu arada bu videoda yanında Tuna da var. Tuna'nın kanalında da açıklama kısmına koyarım. Şimdi arkadaşlar ikinci e, bug'ımız e, şöyle Draco seçeceğim. Hızlıca arkadaşlar ilk önce e, bu iki saniyeliğine yani sağlık aksesuarını seçeceğiz. Sonra savaş topunda rastgele bir haritaya girelim. Hazır ver Tuna. Hızlıca giriyoruz arkadaşlar. Bu bug'ı da bu arada bir yerden almadım. Ben kendim gördüm yani arkadaşlar. Bu bug'ları kendim oyunda yaşadım. Yani şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şimdi normal bir şekilde topu alabiliyorum. Görüyorsunuz. Ama şimdi eğer bug kaldırılmamışsa aksesuara bastığımda topu alamayacağım. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar şu an aksesuar basılı iken topu alamıyorum. Şimdi, şimdi bir daha göstereceğim. Ondan sonra maçı bitireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar topu alamıyorum.
Tuna sen hızlısın. Hızlıca gol at abi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyle bir bug, yani to-, topu alamıyoruz. Yani ben geçen Draco'yu sekiz yüze kadar kasarken gördüm. Cidden garip bir bug. Şöyle bir daha yapacağım. Tuna ileri at şöyle topu. Bakın arkadaşlar. Böyle geliyor mesela gol atacağım ya, atamıyorum. Tuna sen al gol at abi. Yani arkadaşlar böyle saçma bir tane bug. Neden olduğunu bilmiyorum. Yani ben bu, bu bug'ı göstermek istedim çünkü, e, oyunu anında siz de Draco kasıyorsanız yani böyle bir şey olabilir. Başınıza bu gel-, gelirse cidden kötü olur. Şimdi arkadaşlar, e, Supercell I D'den, e, arkadaşlarınızın silinme bug'ını göstereceğim. Bu sadece görüntü olarak siliniyor ama. E, şimdi arkadaşlar görüyorsunuz yüz elli al-, arka-, yüz elli altı arkadaşım var. Burada Bilek Gücü var, Süleyman Serin var, mesela Slorium var, Sneezy var, bayağı arkadaşım var. Şimdi arkadaşlar kendi hesabımdayım ya. Şu, şu Supercell I D kısmına giriyorum. Buradan tekrar kendi hesabıma girdiğimde arkadaşlarımın silinmesi lazım. Yani bu da bu şekilde garip bir hata. Mesela bakın şu an silinmiş olması lazım. Aynen arkadaşlar otuz sekiz arkadaşım kaldı. Mesela bilek gücü gitti, Slorium gitti. Bayağı Supercell I D'ye Supercell I D ile ekli tüm arkadaşlarım gitti. Görüyorsunuz yüz elli altıdan otuz sekize kadar düştü ama, e, oyundan çık gir yaparsanız düzelir. Sıradaki bug'ımız için Tuna'yı şöyle bir kendi takımıma alacağım. Arkadaşlar, e, şöyle göstermek istiyorum. İlk önce bende olan olmayan kostümü. Bu istediğiniz bir kostüm olabilir. Arkadaşınızda o olması lazım. Sadece. Mesela şu an bende Stara var, Çöl Fırtına Stara var, Şehir Ninja Stara var. Gördüğünüz gibi Sokak Ninja Stara yok. Ama Tuna'da Sokak Ninja Stara var arkadaşlar. Ee, şimdi de ben Sokak Ninja'sı Tara ile oynayacağım. Hesabımda yok. Kostüm alınamıyor. Bir daha oyuna da geri gelmeyecek. Nasıl olacak bu? Şimdi arkadaşlar ama, e, hızlıca anam dur, normal maç değil. Şimdi güç maçını seçiyoruz buradan arkadaşlar, dış etkenlerden. Hazır ver Tuna. Tamam arkadaşlar, şimdi istediğiniz haritayı da seçebilirsiniz bu arada. Harita olsun, kostüm olsun fark etmez. Şimdi arkadaşlar buradan istediğiniz bir şeyi banlayın. Tabi, e, oynayacağınız kostümün olduğu karakteri banlamayın. Mesela Tuna rastgele bir şey banladı. Nita'yı banladı. Şimdi, e, Tuna sen, e, Tara seçeceksin. Kostümü seçtiysen.
Tamam arkadaşlar, şimdi mesela ben de ne seçeyim? Şarjım da bitiyor bu arada, hızlı olmamız lazım. Ben Mortis seçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan değiştireceğiz Tuna ile beraber. Ama hiçbir aksesuar kısmına bile tıklamayacağız. Tuna e, kabul et değiştirme isteğini. Şu an Tuna'da seçili olan Tara kostüm bana geldi arkadaşlar. Yani bu şekilde ilginç bir bak. Mesela Tuna'da da Mecha Mortis yoktu. Eğer aksesuar sekmesine tıklamadıysa tıklamamış ve o da Mecha Mortis oynuyor arkadaşlar. Böyle gör, görmeniz gerekiyor yani. Yani şu şu an e, Tuna'nın bu arada pinlerine falan da sahip oluyorum bu şekilde. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım, sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Yani bu böyle bir hata arkadaşlar. Yani görüntü amaçlı. Mesela Tuna e, Tuna mesela escape'ini atsın. Bir escape'ini yoktu Tuna'da sanırım. Tuna'da escape'ini yoktu evet arkadaşlar. Tuna bir escape'ini at. Bende olan olduğunu görsünler. Neyse, hiperşarj Mortis emojisi attı ama e, yani bu da Tuna'da yoktu. Yani cidden güzel bir bug. Yani istediğiniz kostüm olabilir. Challenger Colt olabilir. Yıldız Shelly olabilir. Yani tek önemli olan şey arkadaşlar bunun, bu kostümün bir arkadaşınızda olması. Mesela bu kostüm e, Mecha Mortis kostümü Tuna'da yok ama bende var. Yani ben de kullanabiliyorum. Mesela istediğiniz bir kostümü de e, şey yapabilirsiniz. İstediğiniz kostüm olsun, pin olsun, sprey olsun. Yani bu şekilde arkadaşınıza denetebilirsiniz. Hızlıca şu maçı da bitirelim. Yani cidden güzel, eğlenceli bir bak. Görüntü açısından olsa da, gerçek oyunda olmasa da yani deneyebilmeniz önemli. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım dediğim gibi. Yani çok hızlı konuşunca nefes falan gidiyor bende. Şöyle Tuna'ya pas verdim. Tuna da golü atsın arkadaşlar. Bu, yani böyle bak. Yani denemek amaçlı olsa da güzel olabilir. Yani güzel bir bug. Mesela görüyorsunuz, ben videodan önce bir tane arkadaşla denedim hatta. Challenger Colt'la oynadım. Yıldız Shelly ile oynadım. Ama arkadaş videoya gelemedi. Bu yüzden Tuna ile çektik videoyu. Neyse o zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.